Merhabalar, ben Faruk Yıldız. Bugün sizlerle beraber VMware'de High Sierra kurulumu yapacağız. Bunun için öncelikle VMware programını kurmamız gerekiyor. Kurulumu başlattık. Sözleşmeyi kabul ediyoruz. Burada ek klavye ayarları yüklensin mi diyor. Bunu işaretlemem gerek yok. Next diyorum. Devam ediyorum. Yükleniyorum ve bekliyorum programın yüklenmesini. Yükleme bitti. Finish diyerek pencereyi kapatıyorum. VMware'de macOS kurulumu yapmak için bunu yamalamak gerekiyor. Unlocker dosyanın içinden WinInstall'ı yönetici olarak çalışıyorum. Bunu yönetici olarak çalıştırmamız lazım. Bu önemli. Yamalama devam ediyor. Bu biraz uzun sürecek. Yamalama bitti. Bundan sonra VMware Workstation'ı başlatabiliriz. Sanal makine oluşturacağız. Sanal makine oluştura tıklıyoruz. Disk ISO'sunu seçiyoruz. Bunun için VMware'in son sürümü olan ISO dosyasını seçiyorum. Buradan macOS X otomatik seçiyor zaten, ISO'dan dolayı algılıyor. Son sürümünü seçiyorum. Next diyorum. İsmini verebiliriz. Next diyorum. Maksimum disk kapasitesi 40 GB gayet yeterlidir. Devam ediyorum. Burada bilgisayarımızın sanal oluşturduğumuz bilgisayarımız özelliklerini gösteriyor. Dilersek de buradan da değişiklik yapabiliriz. Finish dedim ve bitirdim. Sanal makinemizi başlatıyorum. Kurulum ekranına girdim.
Evet, macOS'un High Sierra'nın ilk kurulum ekranı geldi. Buradan dilimizi seçmemizi istiyor. Türkçe olarak devam ediyoruz. Burada High Sierra'yı kurabilmek için disk izleyicisinden diski tanımlamak gerekiyor. Disk izleyicisine giriyorum. Görülen diski sil diyorum. Adını High Sierra'nın anımsatması için baş harflerini yapıyorum ve sil diyorum. Silme işlemi bitti. Diski artık görebilir ve kurabilir. Kapatıyorum pencereyi. Yeniden yükle diyorum ve sürdür diyorum. Tekrar sürdür diyorum. Sözleşmeyi kabul ediyoruz. Diski hangi diske yüklememizi istiyor? HG isminde disk yapmıştık. Seçiyoruz ve yükle diyoruz. Diski yüklemeye başladı. Burası epey bir uzun sürebilir. Evet, kurulum tamamlandı. Türkiye'yi seçerek sürdür diyoruz. Ardından Türkçe Q klavyeyi seçiyoruz ve tekrar sürdür diyoruz. Veri gizliliğinden bahsediyor. Bilgi aktarmayı seçerek devam ediyorum. Burada bir Apple kimliğiniz varsa giriş yapabilirsiniz. Ben daha sonra ayarla diyorum ve devam ediyorum. Koşulları kabul ediyoruz. Bilgisayarın adı ve hesap adı giriyoruz. Parola giriyoruz ve sürdür diyoruz. Ayarları özelleştirebilirsiniz isterseniz. Ben burada devam ediyorum. Mac'iniz ayarlanıyor diyor. Bu adım biraz uzun sürebilir. Ve masaüstümüz geldi. Kurulum tamamlanmış oldu.